Merhaba güzel insanlar. Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Başak Burcu'na niyetle Temmuz 2022 aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım Başak Burçlarının Temmuz 2022 döneminde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Önemli olan bu açılımlarda belli bir farkındalığa ulaşmak. Özel açılım almak isteyenler Instagram Taroti Taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip ederek videolarımı izleyen, kanalıma abone olan, beğeni atan, yorum yapan tüm güzel insanlara sevgi ve selamlarımla teşekkürlerimi iletiyorum. Hala abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Ve kartlarımı Başak Burçları için çekmeye başlıyorum. Bakalım Temmuz ayının genel enerjilerinde Başak Burçları hangi enerjileri büyütüyorlar, hangi alanda gündemleri oluşacak ve nasıl uyarılar, mesajlar gelecek Başaklar için. Diğer videolarımda yaptığım gibi bu açılımın sonunda da yine kısa bir enerjisel şifa çalışması yapacağım. Bu alanda açığa çıkan negatif ve pozitif enerjilerle alakalı. Katılmak isteyenler açılım bittikten sonra videoyu izlemeye devam edebilirler. Bir 2-3 dakika kadar. Katılmak istemeyenlerse açılım bittikten sonra videodan çıkabilirler. Şifa olmasını diliyorum şimdiden. Evet, melek mesajlarımızı da alalım. Evet, kartlarımızı aldık. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Başak Burçlarının Temmuz 2022 genel enerjileri bakalım nasıl çıkıyor? Ne yaptınız Başaklar? Oo. Şu ana kadar 2, 4, 6 tane açtım. Hiçbirinde bu kadar düşük frekanslı enerjiler gelmedi. Genelde bir yükseliş vardı. Fakat Başaklar'da yine düşük frekansla çok fazla enerji var. Şöyle bir rezone alalım.
Enerji bastı beni. Şu ana kadar çok iyi gidiyorduk. Şöyle alanı temizleyeceğiz, o ayrı ama şuradan başlamak istiyorum. Çünkü 3-4 tane farklı enerji var ve bunların çoğunluğu da düşük frekanslı. Umarım seans açılımı sonunda bunların hepsini de temizlemiş oluruz ve yepyeni enerjilere izin verir, evet deriz. Şimdi Başak Burçlarının bir kısmı zihin olarak kendi zihninin içinde hapsolmuş Başak Burçları var. İlerleyemiyorlar. İlerleyememe sebepleri korkuları, kendi koydukları bariyerler, bilinçaltı kodlamaları, kayıtları, bunların hala farkına varamamış ve ilerleyemeyişinin sebebini dış faktörler zannediyor bu kişiler, bu başaklar. Halbuki ilerleyememesinin sebebi tamamen sadece ve sadece kendisiyle ve kendi içinde var olanlarla alakalı. Bu Başak Burçları şu an sıkıntılı bir süreç yaşıyor olabilirler. Bu sandıkları, gerçekte yaşadıkları sıkıntılar aslında zihninde yaşadıkları sıkıntılardan belki onda biri bile değil. Gerçekte daha düşük bir sıkıntı yaşarken, yani daha sıradan, önemsiz bir sıkıntı yaşarken zihinlerinde şu an yaşadıkları süreci o kadar büyütüyorlar ki belki 10 katına çıkarıyorlar ve bu da korkularının artmasına ve çare bulmakta onların zorlanmasına sebep oluyor. Şu an kilit de sensin, anahtar da sensin. Sadece kendi ilerleyişini, kendi kilidini açarak o anahtarı oraya takma cesaretini göstererek başarabilirsin sevgili Başaklar. Bu enerjide olan, kendilerini kapana kısılmış gibi çaresiz ve ilerleyemez vaziyette ve bütün imkanları elinden alınmış gibi hisseden Başaklar varsa bu doğru mu sorusunu sorsunlar. Yani zihnimden geçen bu düşünceler doğru mu? Yoksa benim gerçekteki durumum nedir? Bunu bir kağıda yazın. Bir de zihninizden geçen durumları yazın. Arada anormal bir fark göreceksiniz. Gerçekte olanla zihninizde olan arasında en az 10 kat bir fark göreceksiniz. Bu da durumun aslında hiç de kötü olmadığını, yani içinden çıkılamaz vaziyette olmadığını size gösterecek ve çıkışı daha kolay bulabilirsiniz. Bu enerjide olan başaklara gerçekten kendi üzerlerinde başkalarıyla Uğraşmayı ya da başkalarının ne yaptığını önemsemeyi bırakın ve kendinize dönüp kendiniz üzerinde bir takım çalışmalar yapın ki kendinizi özgürleştirin. Bakın burada aslında özgürken, siz eliniz kolunuz bağlı değilken, burada zihninde eli kolu bağlı, gözleri kapalı, yani önünü göremeyen, ellerini kolunu hareket ettiremeyen bir yapı var. Bu zihninizdeki durum bu ama gerçekte olan durum öyle değil. Gerçekte aslında özgürsünüz. Eliniz kolunuz da bağlı değil ama sizin zihniniz size yalanlar söylüyor, bir takım senaryolar yazıyor ve siz o senaryolara inandığınız için kendinizi eli kolu bağlı hissediyorsunuz. Başakların bir diğer gündemi bir ilişkiyle alakalı. Hayatlarından giden birisi için bir savaş verme isteğinde olan, yani onu tekrar kazanabilmek için bir savaş verme isteğinde olan başaklar var. Ama burada yine düşük frekanslı bir enerji var. Şeytan kartı ile beraber bu olayın merkezinde gelmiş. Onu kendilerine döndürmek için, dönmesini sağlamak için bir takım şeytanlıklar planlayan, kurnazlıklar yapan ya da manipülasyonlar yapan ya da karşı tarafın zaafıyla alakalı güç gösterilerinde bulunan veya buna niyet eden, henüz buna başlamadıysa bile buna niyet edecek olan başakların enerjisi var. Bu da düşük frekanslı bir enerji başaklar. Hayatınızdan giden birisi varsa ve o arkasını dönüp gitmişse onu bu tip şeytanlıklarla, manipülasyonlarla veya düşük frekanslı enerjilerle değil, ancak ve ancak gerçek, saf, koşulsuz sevgiyle geri getirebilirsiniz. Başka türlü onu getirdiğiniz takdirde o yine gidecek ya da mutluluk zaten gerçekleşmeyecek. Sanal bir mutluluk senaryosu yazmış olursunuz. Ama burada ego ve hırs olduğunu da görüyorum. Bu enerjiden arınmanızı tavsiye ederim. Bu enerjide olan Başak Burçları varsa, Başak Burçlarının karşılarındaki kişinin böyle olduğunu şu an düşünmüyorum. Hani karşıdan gelen bir enerji mi yoksa buradan giden bir enerji mi? Birebir merkezde geldi. Burada bu videoya denk gelen kişilerin ilişkileriyle ilgili hazmedemedikleri ya da durumu düzeltme çabasında oldukları bir konu olabilir. Ve onun içinde bir takım şeytanlıklar ya da bir takım kurnazlıklar, manipülasyonlar düşünüyor olabilirler. Çünkü bir savaş vermek istiyorlar. O arkasını dönüp giden kişiyi tekrar kendilerine çevirmek için.
Burada bir özür ya da burada bir affettirme çabası ya da burada bir telafi etme çabası görmediğim için düşük frekanslı diyorum. Bu savaşı kendi egosu ve kendi zihni için bu şeytan kartıyla kendi isteklerini gerçekleştirmek için vermek istiyor bu savaşı. Yoksa ben hatamı anladım, kusurlarımı anladım, yaptıklarımı fark ettim. Hani özür dilerim, bunları telafi etmek istiyorum ya da hayatımda senin eksikliğini hissediyorum, dönüp gelmeni istiyorum, seninle yarım kaldım ya da eksik kaldım gibi bir duyguyla değil, tamamen egosal bir hırs ve kibir duygusu da olabilir. Karşı tarafın zaaflarını kullanarak ya da onu manipüle ederek bir şekilde geri döndürmeye çalışmaya niyetli Başak Burçlarını görüyorum. Bu enerji temiz ve saf bir enerji değil. Lütfen bu enerjide olanlar da varsa bundan da arınsınlar. Evet, düşük frekanslı enerjileri hemen şimdi aktif ediyorum. Seans sonunu, yani açılım sonunu beklemiyorum. Burada son derece düşük frekanslı enerjiler var. Lütfen salın gitsin bunların hepsini. Hiçbiri işe yarayacak enerjiler değil çünkü. Ve buradaki enerjileri de iptal ediyorum. Burada güzel olan bir enerji var. Başak Burçlarının bir kısmında daha önce böyle gözünden esirgeyerek, yani sevgiyle, böyle nasıl diyeyim, büyük bir şefkatle veya büyük bir istekle, büyük bir iyi niyetle başladıkları ve daha önceden tohumlarını ektikleri birkaç farklı konu, hatta birkaç değil belki 5-6 farklı konu var. Bu ailesiyle ilgili bir takım ektiği tohumlar olabilir, işiyle ilgili, kendi yükselişiyle ilgili, yeni bir ticari hayatla ilgili olabilir, yeni kazanç kapılarıyla olabilir. Çünkü para kartı aynı zamanda. Bunların belki uzun zamandır ekti, işte birkaç ay, 6 ay, bir sene önce ve sabırla da o durumu besledi, ona baktı, özen gösterdi, kendini bu alanda emek sarf etti, çaba sarf etti ve o başaklar Temmuz ayında bunların meyvelerini toplayabilecek duruma gelecekler ve hasat yapılacak bir dönem Temmuz ayında bu başaklar için gelecek ve Temmuz ayı onlar için çok aydınlık, çok parlak, emeklerinin karşılığını maddi manevi alabilecekleri bir süreç olarak gözüküyor enerjisel alanda. Genel olarak enerjiler başaklarda bu şekilde çıkmış.
Yine kendiyle ilgili çalışma yapması gereken Başakların enerjisi buraya yansımış. Bakalım diğer kartlarımız daha güzel, yüksek frekanslı enerjiler bize açsın. Başaklar bu kadar düşük frekanslı enerjide tutunmayı artık bırakın lütfen. Daha yüksek frekanslı enerjilere geçmeye çabalayın. Eli kolu bağlı. Ne kadar güzel geliyor. Kartlarım nasıl rezone geliyor. <clears throat> Ne dedim burada? Dedim ki aslında eliniz kolunuz bağlı değil ama siz kendinizi zihninizde öyle zannediyorsunuz. Ve evet, enerji hala aktif ve hala alanı açığa çıkarmamıza rağmen eli kolu bağlı kartı geldi. Bakın burada ısrarla bu kart geliyor ve ben de diyorum ki ısrarla Başaklar, eliniz kolunuz bağlı değil. Bu sadece zihninizin bir oyunu, bir kurgusu, bir senaryosu. Hemen şu an yaşadığınız konu her neyse, hangi alandaysa, aşk, iş, para, aile, sağlık, hangi alandaysa gerçekte yaşadıklarınızı yazın. Bir de zihninizde, zihniniz çünkü olmamışları da olmuş gibi bize söyler. Bu olmazsa bu olacak, bu olacak, bu olacak. En sonuca varır zihin. Hikaye yazar, senaryo yazar, ta sonuçta olacak şeye kadar yazar. Zihninizden geçenleri de yazın. Bu ikisini karşılaştırın. Şu an gerçekte olanla zihninizin olmasını bekledikleri arasındaki farkı görün ve elinizin kolunuzun aslında bağlı olmadığını lütfen fark edin. Hala eğer bundan kurtulamıyorsanız derin bilinçaltı çalışmaları yapılması gerekir. Bir danışmanlık alabilirsiniz, profesyonel bir yardım alabilirsiniz. Ama siz bu kayıtlardan ve bilinçaltındaki bu kodlamalardan kurtulmadığınız sürece hayatınızda ilerlemeniz söz konusu olamayacaktır. Kısır döngü gibi başa dönüp dönüp aynı plağı tekrar tekrar dinleyecek durumda olacaksınız. Değişim ve dönüşüm şart. Değişime ve dönüşüme istekli olmalısınız. Şifalanmaya da istekli olmalısınız ki siz istemediğiniz sürece, özgür iradenizle şifayı veya yükselmeyi istemediğiniz sürece yaratıcı dahi buna izin vermez. Çünkü özgür irade yasası mevcuttur. İnsan sadece dilediğine kavuşur. Dilemiyorsa, izin vermiyorsa kavuşması mümkün değildir. Bakalım Osho Başaklar için bize ne söyledi?
En büyük mucize kartı geldi. Bu en büyük mucizenin gerçekten bu düşük frekanslı olan başakların hayatına anda doğmasına niyet ediyorum. Bunu talep ediyorum. En büyük mucize nedir? En büyük mucize biz kendimiziz. Kendi varlığının, kendi özünün, kendi yaratımının farkına varmış bir insan en büyük mucizeye zaten kavuşmuştur. Burada kendinden uzak, bilincinden uzak, ne olduğunu bilmeyen başaklar görüyorum. Yani şu an içeride ne olduğunu bilmeyen, bu olayları neden yaşadığını bilmeyen, kendini burada da burada da eli kolu bağlı hisseden, zor durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Ona hiçbir şey söylemiyorum. Hayatın zorlayıcı sınavlarından geçiyor olabilirsiniz. Ona hiçbir şey söylemiyorum. Hepimizin başından dönem dönem böyle anlar, böyle olaylar geçiyor ve süreç devam ediyor ama. İyi de kötü de aynı anın, aynı günün içerisinde. Kötü şartlar, kötü olaylar yaşanıyor olabilir. Ama neden hep ben bunları yaşıyorum değil de bu durumu ben nasıl çözebilirim enerjisinde olursanız ilerleyebilirsiniz. Yoksa benim kaderim böyle, zaten benim vasıflarım bu kadar, ben hak etmiyorum ki, ben buna layık değilim ki ya da böyle manipülasyonlarla karşı tarafı sevgi enerjisinden mahrum bırakarak bir takım egosal hislerle insanları manipüle etmeye çalışmak, bunların hiçbirisi bize faydalı ya da bizi yükselişe götürecek enerjiler değil. En büyük mucize nedir? En büyük mucize insanın kendi özünü ve gücünü fark etmesidir. Bütün bunların tamamını kendisinin yarattığını fark etmesi ve kabul etmesidir. Eğer bunu fark edip kabul ettiğiniz zaman zaten şu soruyu soruyorsunuz ardından. Ben bu durumu yarattım. Evet, bunu ben yarattım. Bunu nasıl çözebilirim? İşte orada geriye gitme duruyor. Bir nötrleniyor. Bu soruyu sorduğunuz an ben bunu nasıl çözebilirim dediğiniz an geriye gidiş duruyor. Ve artık o sorunun da etkisiyle ileriye gidiş geliyor. Çünkü evren nasıl çözebileceğinle ilgili sana formülleri vermeye başlıyor. Lütfen bu en büyük mucizeyi, yani kendi özünüzü, gücünüzü fark etmeyi, idrak etmeyi seçin. Bakalım meleklerimiz bu alanla ilgili bize ne söyledi? Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresle ilişkili sağlık sorunları. Bakın başaklar, Hiç böyle tahmin etmiyordum. Bu ay bütün burçlarda bir yükseliş vardı. Bu açılımı yaparken de yükseliş enerjisinde olacağımızı düşünüyordum ama enerjileri, frekansları düşük gördüm. Lütfen meleklerimizin mesajına dikkate alın. Hayat dengesini kaybetti. Evet, burada dengede olmayan bir enerji var zaten. Dengede olmak için kendi özünüzü ve gücünüzü fark etmeniz gerekiyor. Bu kadar stres, yani olanı olduğundan büyük gösteren bir zihinle yaşarken bu kadar büyük bir stres sizde gerçekten sağlık sorunları da yaratabilir ve hepsi birbirinin içine girebilir. Bu alanla ilgili biraz sonra bu açılımın sonuna geliyoruz çünkü yapacağım çalışmaya mutlaka katılmanızı tavsiye ederim. En azından şu alandaki açığa çıkan negatifleri süpürelim derim. Enerjisi yüksek olan bazı başaklar da var. Onları kutluyorum. Onlar bu şekilde enerjileri yüksek vaziyette devam etsinler. Beklentileri ve o iyimserlikleriyle. Diğer negatif buradaki çıkan enerjileri hayatınızdaki dinamiklerle örtüştüğünü görüyorsanız, sizin hayatınızdan belli kesitler varsa burada, bu en büyük mucizeyi keşfedin, kendinizi keşfedin ve kendiniz üzerinde çalışmalar yapın diyorum sevgili Başak Burçlarına. Ve videonun bu kısmından sonra artık açılımımızın sonuna geldik. Bu kısımdan sonra kısa bir enerjisel şifa çalışması var. Burada gördüğümüz tüm negatifleri süpüreceğimiz. Niyete dahil olmak istemeyenler şu an açılım bitti. Videodan çıkabilirler ama niyete dahil olmak isteyenler videoyu izlemeye devam edebilirler. Niyete dahil olmak için hala kanalıma abone olmamışsanız kanalıma abone olabilir, beğeni atabilir veya yorumlara evet ya da izin veriyorum veya kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Hadi bakalım, şifa çalışmasına katılan başaklar için biz devam edelim. Önce derin 3-5 tane nefes alalım ve her nefesimizde burada gördüğümüz açığa çıkan negatif enerjileri, eli kolu bağlı, şeytanca düşünceler, kurnazlıklar, manipülasyonlar, yine eli kolu bağlı, zihin savaşları, bunların hepsini bir serbest bırakalım çalışmayı yaparak. Derin nefesler alıp bu enerjileri bir serbest bırakıyoruz. Şu eski enerjinin hiçbir faydası yok. Bunların hiçbir faydası yok. Lütfen nefes alıp verirken bunları da bedeninizden ve enerji alanınızdan uzaklaştırın, özgürleştirin.
Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerji o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin süpürülmesi, bırakın lütfen, hiçbir faydası yok, sadece yük ve o bakış açısında olmayı da iptal edin. Süpürülmesi ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyetiyle kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri, mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk bereketin, coşkunun, başarının ve buna mani olan, hayatıma bunların akmasına izin vermeyen tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, tanımlarımın, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, kendi yarattığım negatif karmalarımın veya atalarımdan gelen DNA ve genetik kodlamalarla kopyaladığım negatif karmaların, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesi için izin veriyor. İzin verin lütfen süpürülsün alandan. Hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok bu enerjilerin. Daha evvel bu alanda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum.
Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer ve hayatımın tüm alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.